Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda kendi kadromu nasıl dizdiğimi ve ardından da bir tane VS attım. Onu da birlikte sohbet ederek konuşacağız. Evet, mevcut kadrom bu şekilde. Dözeli ve Schmeichel, Bergkamp'a gen basamadım. Derece öğesi kalmadığından dolayı. Bunlar da gen arttırımı yapamıyorum. Arttırsam bir gen daha artar büyük ihtimal. Schmeichel max gen olacak çünkü. Dözeli ve Bergkamp'a da bastığımda güzel olur. İki tane farklı diziliş kullanıyorum. Birisi çift forvetli diziliş. Birisi tek forvetli. İbrahimovic yedek. Bu 4-2-3-1 geniş, biraz daha defansif olan dizilişim. Diğeri biraz daha çift forvetli atak bir diziliş. Genelde ben bu dizilişleri oynarım. Evet, bir tane maç attık. Birlikte sohbet edelim. Kadroyu tanıtayım ben size. Hangi dizilişte oynamanız gerektiğini bana soruyordunuz hep mesela. Ben bu iki dizilişe daha uygun görüyorum. Bu bir MO çıkarıp santrafor koyuyorsun. Bir MO koyup 4-2-3-1 genişte tek forvete indiriyorsun. O birazcık daha defansif level yüksek olduğu zaman, zorlandığım zaman ya da çok gol yediğim zaman hemen ona geçiyorum mesela. Bu iki dizilişi öneririm. Eğer biraz gol atayım falan diyorsanız bence gayet güzel çift forvette diye önereyim. Şimdi biz bu kartlardan Puşkaş'ı deneyeceğiz. Ondan sonra da bir deneyeceğimiz bir kart yok. Yani alan arkadaşlarımız da yok. Fazla bu sarpa sardı çünkü. Gen basılmış bazı kartlar yakalarsak İshak gibi, ne bileyim Şik gibi kartları yayında deneriz. Ama bunlar heyecanlandıracak bir kartlar değil. Zaten bunlara yakın kartları da denedik hep. Sadece Puşkaş'a bir video atarız diye size belirteyim şimdiden. Bu arada Drogba gol attı. Drogba gerçekten çok güzel bir oyuncu. Ayrıca İbrahimovic de çok güzel. İkisi de mük bir oyuncu. Ben ikisini de önerdim. Denediğimde çok beğendim. İkisini de aldım arkadaşlar. En azından oynaması keyifli. İki tane santrafor. Ya ben Neymar kullanıyordum. Bergkamp aldım. Neymar çok geriye düşmüş bir kart. Yani ilk geldiğinde biz denediğimizde çok iyiydi. Hatta önerdiğim bir kadroda aldım. Onun Neymar'ın üzerinden çok efsane bir taraftar kastım bir kadroya. Şimdi ama birazcık gerilemiş. Çok güçsüz kalmış. Pele çok pahalı. Zidane da çok çabuk yoruluyor. Ve Bergkamp'ın o kadar bilekleri iyi olmasa da güçlü. Güçlü olduğu için Bergkamp'ı tercih ettim ki diğer kadrolarda da oynamıştım Bergkamp'la. Bazı arkadaşlarımız da. Onlar bayağı iyiydi. Yayını açmıştım. O yüzden Bergkamp'ı tercih ettim. Biraz da daha bilek olsaymış daha da güzel olurmuş ama bence parası olanlar Bergkamp alabilir. Olamayanlar Odegaard alsın bence. Evet, bir tane orta kafa geldi.
Atamadı. Şimdi bu bug'dan satma olayı çok sıkıntılı bir olay arkadaşlar. Bunu satıyorsunuz ediyorsunuz ama bu derece öğesi yoksa gen basamıyorsunuz. Gen basmada ciddi bir meblağ tutuyor yani maxlamak için. <clears throat> Maxlamazsanız o zaman bu level'larda oynayamazsınız 5-10 dereceyle. Gelen geçen atar gider. Of. Of of of. Figo. Figo da çok güzel bir kart. Bak Best SHO da çok güzel kart. Bu da çok güzel kart. Ben Figo aldım. Best'le çok oynamıştım. Sıkılmıştım. Durumu olanlara da önerdim bunu. Bir yarısı Figo ile oynuyor diyebilirim yani bizim kanalın. Çoğunda Messi yok. Çoğunda Messi yok. Yani parayı denkleştirin alın dedim ki şu anda da düştü zaten. Ben 190'lardan falan aldım. Yani diyeceğim bu bug'dan satıyoruz iyi hoş da tekrardan gen basmak için ne derece öğesi kalıyor. Bak 25. 3 tane oyuncuma gen basamadım. Oy Schmeichel'a gel. Schmeichel'ın tuttuğu pozisyonu bir daha almamız yok mu? Neyse geçti orada. Schmeichel'a bir de gen basmadım düşün. Normalde kalecilerde 30 derece maxladığınız zaman daha iyi performans gösteriyor. Bunun 1.93 boy olmasına rağmen iyi, fena değil ya. Ama bazen de kolsuzluk yapıyor. Yapıyor, uçamıyor. Top kaleye giriyor, ondan sonra uçuyor falan. İşte böyle. Şimdi bu TOTY gelen diye yine bug'dan satıyorsunuz falan, o sıkıntılı arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Bug'dan satıyorsanız ayrıyetten çok coinsiniz olması lazım. Şimdi benim 1 milyar kadro değerim vardı. O zaman sattım. Tekrardan derece bastım ben 150 milyona kadar ama şimdi görüyorsun bak o bile yetmiyor. O bile yetmiyor. O yüzden bence bug'dan satmayın derim. <clears throat> Yine siz bilirsiniz ama yani sattığınız zaman adamın derece öğesi vardır. O zaman satsa bir şey olmaz, fazla olmaz. 150 milyon da artı onu ayırmıştır. Hepsini max yaparım der ben. Ona bir sıkıntı olmaz ama benim gibi bu modellerde basarsanız ciddi sıkıntı yaratır size. O yüzden bence onu yapmayın diyeyim size. Ayrıyetten arkadaşlar bu TOTY gelecek, hemen gelmiyor ki bunlar şimdi. Hemen TOTY diyorlar mesela. Hemen gelmeyecek bu TOTY. Schmeichel yine çıkardı. Efsane bir momentum kırdı. Gol atması için her şey yapıyor oyun ama acayip savunuyorum. Vatanı savurur gibi. Savunur gibi. Kırdık momentumu. Ya bu TOTY şimdi gelecek. Normal yollar gelecek. Serie A yolu, bilmem ne yolu, İtalya yolu, işte İspanya La Liga yolu, Fransa yolu falan filan. Buralarda zaten 2 tane, 3 tane güzel kart gelir. Önemli olan U TOTY'ler. U TOTY'ler de herkese bir tane vereceğini düşünürsek.
Bunları da UTOTI'leri etkinlik geldikten sonra en son alacağını düşünürsen yine nereden bakarsan bak 1,5 ki daha bir haftada etkinliğin gelmesine var. Yani 2 aya yakın neyle oynayacaksın sen şimdi? Kadroyu bug'dan sattın. Dereceler gitti. Coins'i aldın. Şimdi bu kartların düşmesi, bazılarının düşmesi bir daha artmasına sebep olur. Bir daha düşmesine bir daha artmasına sebep olur. Yani şimdi TOTY geliyor diye şok satışlar başlar. 2-3 tane yamyam birisi bir şey ortaya atar. Ondan sonra gider o kartlardan 10 tane korlar pazara. Ondan sonra baktılar ki olacak gibi değil. Tekrardan gider toplamaya başlarlar. Kadro dizerler. Ondan sonra bir daha satarlar, bir daha toplarlar. Öyle hemen hemen bitirmezler bunu. Best iş yapmıyor mu? Hala yapıyor ki hala da 150 milyon civarlarında. Kaç kere sattılar, düşürdüler, kaç kere oldu. Yani o yüzden bence bu iş boş iş. Boş iş. Biz o zaman sattık Bagdat. Bu Toti'de dizelim diye Tot'ta Dünya Kupası'nda o kartlar da o kadar iyi çıkmadı dizdik ama. En sonunda Allah'tan Prime'ları falan bulduk da denediklerimizden hepimize güzel bir kadro dizdik. Bence bekleyin derim. Bu oyunda zaten sabredenin güzel kadrosu olur. Bu arada rakip çıktı. 3-0 yaptık. Sabretmezsen güzel kadron olmaz. Bence güzel kadron olmaz. Bu oyunda sabır çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi bu video böyle oldu. Biraz sohbet, biraz bilgi, çok sorulan soruları cevapladık. Hem kendi kadromu gen yükseltmesini göstermiş oldum. <laughs> Size 132 gen oldum. Hem de bir tane maç atmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda Puşkaş denemeye çalışacağım. Sadece Puşkaş'ı deneyeceğim. Akşam yayınımız olursa da bir iki tane çok merak edilen kartları yorumlarda belirtirseniz gen basılmış halini en çok yorum atılan merak edilen karta yayın açıp denerim deyip bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda veya yayında görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.